Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Siyaset hani gerginleşiyor dedik ya, işte bu böyle durumlarda hani enerji birikiyor dedik ya, bir yerde patlayacaktı, patladı. Dün bütçe görüşmeleri sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul Salonu'nda bir arbede çıktı. O arbedeyi ayırmak için kalabalığa giden İyi Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs, Adalet Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Zafer Işık tarafından yumruklandı. Hem de ne yumruk. Yani görüntülerini görmüşsünüzdür. Kıyasıya böyle hani düşmanına vurur gibi vuruyor. Parmağında da bir büyük kalın yüzük var. Hem başı yaralanıyor Hüseyin Örs'ün, hem de meğer kalbinden rahatsızmış, kalp pili varmış. Tansiyonu yükselince, biraz bilgi aldım. Tansiyon 20'ye yükselince bu kalp pilleri, kalbe ritim veriyorlar ya, o bozuluyormuş. Yani o ritmi bozuyormuş. Fenalaştı. Acil servise kaldırıldı. Hastaneye yoğun bakıma alındı. Hayati tehlikesi vardı. Neyse, hayati tehlikesini atlattı. Fakat hani yorgan gitti, kavga bitmedi. Şimdi bu tür suçüstü durumlarında suçüstü durum sayılıyor. Herkesin gözünün önünde bir adam yaralama söz konusu. Değil mi? Suçüstü sayılıyor ve ceza kanununda yeri var. Şimdi hemen mecliste bir şey oldu. Disiplin cezası, 2 oturum yasaklandı. Hüseyin Örs'e vurduğu için Zafer Işık. Ama Adalet Kalkınma Partisi diyor ki bu iş burada bitmez arkadaş. Bu yani hakikaten milletin iradesiyle oynamak artık. Biz Adalet Kalkınma Partisi'nin de bu kişiye yani hem dava açacaklar, şimdi mahkemeye taşıyacaklar ceza davası. Hem de Zafer Işık'a disiplin cezası vermesini istiyor Adalet Kalkınma Partisi'nin İyi Parti. Ve diyor ki bu olana kadar da biz genel kurul çalışmalarında şeyi izlemeyeceğiz. Adalet Kalkınma Partililerin konuşmaları sırasında terk edeceğiz. Nitekim bugün öyle oldu. Bugün Mücahit Arınç, Bülent Arınç'ın oğlu, Adalet Kalkınma Partisi milletvekili, o konuşurken İyi Partililer topluca genel kurul salonunu terk ettiler. Yani mecliste gerilim var, toplumda gerilim olduğu gibi. Yani bakın hakikaten toplum dolmuş. Yani bu yayından önce iki ayrı dert dinledim. Yani bir tanesi bu şehirler arası yollardaki işte akaryakıt istasyonları. Onların dertleri var. Dile getirmek için şey arıyorlar, yani fırsat arıyorlar, bir kapı arıyorlar. Tabii yaygın medya onlara kapalı. Sorunların dile getirilmesine kapalı. Onlar da bizlere ulaşıyorlar ama bizlerin de sınırlı, hani bağımsız yayıncılığın sınırlı şeyi var. Bu yayının sizlere ulaşmasını evet Ufuk Özden arkadaşım teknik olarak yardımcı oluyor ama hani tek başına çalışıyor benim gibi bu tür bağımsız yayıncılık yapan kişiler. Sonra bir cerrah arkadaşım aradı. İşte bu Sağlık Bakanlığı'nın cerrahlara İşte ya gel özel hastanede çalış ya da muayenehaneni kapa ikilemine sokmasından şikayetçiler. Sağlık turizmini sadece 2-3 tane belli özel hastaneye yönlendirmeye çalıştığını söylüyorlar Sağlık Bakanlığı'nın. Onlar dertli. Her telefonu açan bir dertle geliyor. Şimdi bu derti şeyi ne, hedef ne? Seçimlere kadar ne kopartırsa kar diye bakıyor insanlar. Bunu kötü anlamda kullanmıyorum. Yani kopartma kar kötü çağrıştırıyor. Onun için değil. Çünkü seçimden sonra zaten hükümetin, eğer aynı hükümet kalacaksa başta, zaten kendilerini dinlemeyeceği inancındalar. Asgari ücret tartışması da öyle değil mi şimdi? Seçime kadar hükümetten ne alabilirsek onu alalım diye bakıyor insanlar haklı olarak. Çünkü diyorlar ki sonra zaten unutulacak her şey. Şimdi bu ortamda tabii ki seçime odaklanması her şeyin gayet doğal. Şimdi burada size özel bilgiler vereceğim bugün. Kulis bilgileri, siyaset kulisi bilgileri. Şimdi Adalet Kalkınma Partisi'nde bir süredir 18 Haziran seçimlerini öne alma çabası var. Bunu ben de sizlerle paylaştım yayınlarımda. İşte yok 14 Mayıs, 21 Mayıs filan tarihleri uçuşuyor. Yani bunu da bende de hata payını söyleyerek size aktarıyorum şu anda. Yani öz eleştirimi yaparak aktarıyorum. Sanki sadece yani son derece doğal, işte onlar getirecek meclise geçecekmiş filan diye düşündük. Ama iş ne zaman geldi? Adalet Kalkınma Partisi kulisinde bir de 16 Nisan lafı konuşulmaya başladı. Nisan, ha o zaman başka bir şeyler dönüyor ortada. Dün muhalefet partilerinin yetkili isimleriyle görüşmeler yaptım. Yani ne çıkabilir buradan diye. Gördüm ki çantada keklik değil. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nin seçime öne alma çabası eğer meclise getirirse hiçbir şekilde çantada keklik değil ve bu plan suya düşebilir. Şöyle, muhalefet partilerinin birkaç tane saptaması var. Diyorlar ki arkadaş niye bu öne almak istiyor? Çünkü ekonomik krizle seçime kadar başa çıkamayacak. Evet, şimdi işte para basıyor biraz yukarı, dışarıdan, yukarıdan deyince Rusya deyince hep yukarıyı anlıyoruz yani. Hani kuzeyimizde olduğu için. İşte Rusya'dan, Katar'dan, Suudi Arabistan'dan filan paralar geliyor. Bu paraları doğrudan seçim yatırımına çeviriyor. Muhalefet partiler böyle düşünüyor. Çeviriyor ama bunun etkileri sınırlı. Şimdi asgari ücret görüşmeleri işte başladı. Yani daha önce böyle 8 bin, 9 bin filan derken şimdi Türk İş sayesinde işte 7785 galiba açlık sınırı Türk İş hesabına göre. Türk İş'in hesabına göre. Ama Türk İş Başkanı diyor ki biz buradan başlayacağız tartışmaya. O ne demek? Hükümete demek ki yani şunun biraz üstüne çık anlaşalım, bizi de uğraştırma. Bu demek.
Her neyse, ama onun da etkisi sınırlı. 2 ay sonra paranın değeri eriyip gidiyor. Siz enflasyon düştü şeylerine falan bakmayın. Enflasyonun artma hızı düştü. Yani paranın satın alma gücü giderek azalıyor. O yüzden ne kadar para verilirse verilsin 2-3 ay sonra onun bir anlamı kalmayacak. Dolayısıyla muhalefet partileri diyor ki Adalet Kalkınma Partisi de bunu olabildiğince Haziran'da değil de 2-3 ay önceye alıp, 2 ay önceye falan alıp işte o etkisi geçmeden işte orada da Karadeniz'den doğalgaz geldi, yeni silah sistemleri tanıtılacak, yok TOGG'lar işte sefere çıkacak, sanki seri üretim başlamış gibi filan. Bütün bunlar olacak. İşte biz de o sırada millet heyecanlanmışken şey yaparız, seçimi yapalım filan. Bu yüzden yaptırmayacağız diyorlar. Zamanında yapalım seçimi diyorlar. Ha başka şey de var. Bir de deniyor ki yine muhalefet cephesinde ya burada bir başka hesap var. Ne hesabı? Şimdi Adalet Kalkınma Partisi'nde seçimin ilk turda alınamayacağı endişesi baş göstermiş durumda. Yani 18 Haziran'da yapılırsa burada Cumhurbaşkanı'nın ilk turda seçilemeyeceği ve onun seçilemeyeceği gibi Adalet Kalkınma Partisi'nde mecliste tek başına çoğunluğunu kaybedebileceği endişesi sarmış. Diyorlar ki ya ikinci tura kalırsa bizim durumumuz iyice kritik. Yani çünkü o zaman ne olacak? Hani milletin bir kısmı ya meclis nasıl olsa artık muhalefete geçti. Biz de muhalefetin adayına verelim. Kararsız unsurlardan bir kısmı böyle düşünebilir. Değil mi? Başka şey de var. Sadece bu da değil. Şimdi 18 Haziran'da şey olacak değil mi? Seçim olacak normalde. Olması gerekiyor. Eğer ilk turda seçilemezse kimse, ikinci tur 15 gün sonra yapılacak. Yani 2 Temmuz'da. Şimdi bakın 2 Temmuz'da nasıl bir tablo önümüzde olacak. Bir kere 16 Haziran'da okullar kapatılıyor. Eğer Adalet Kalkınma Partisi onu da değiştirmezse 16 Haziran'da okullar kapatılıyor. Tatil başlıyor. Yani ilk ve orta öğrenim kurumları kapatılıyor. Şimdi kapatılıyor dediğim tatile giriyor ya. Yanlış söylemeyelim. Ondan sonra tatile giriyor. Sonra 28'inde, 28 Haziran'da Kurban Bayramı başlıyor. Ne zamana kadar? 1 Temmuz'a kadar. 2 Temmuz'da da ikinci tur seçim olacak eğer birinci turda kimse seçilemezse. Şimdi burada tabii bir panik durumu ister istemez oluyor. Çünkü insanların bir kısmı işte hacca giden olacak, okul bitti diye memleketine giden olacak çoluğuyla çocuğuyla. Ondan sonra Kurban Bayramı tatili var bu işin. Şimdi diyeceksiniz ki herkese yok mu? Herkese var da bakın 2019'da İstanbul seçimlerini Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nden kazandığında ne oldu? Seçim tekrarı istedi. Adalet Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi değil mi? Ne oldu orada? Oylar patladı. 13 bin farktan 800 küsür bin farka patladı. Neden? Çünkü insanlar abi yeter artık bu kadar da hani oyun olmaz bu işle diye tuttular.
Ya tatil bölgelerinde millet otelini, lokantasını kapattı. Gidin oy kullanın diye. Çünkü bu tür haksızlıklar bir yere kadar tahammül ediliyor. Bir yerden sonra edilmiyor. Aynı şey olabilir. Aynı şey olabilir. O yüzden de öyle bir planlama isteniyor ki işte 16 Haziran'da okullar kapanmadan ikinci tur yapalım filan. İşte 21 Mayıs, 14 Mayıs tarihleri filan oradan çıkıyor. Ama şimdi bir de 16 Nisan. Ramazan'ın ortası. Hatta şöyle 17 Nisan Kadir Gecesi. Onun bir gün öncesinde böyle tamamen uhrevi ortam filan, o hani dini duyguları da filan kullanabilir miyiz şeyi var. Yani bu şeyi de var. Dolayısıyla muhalif partiler diyor ki arkadaş bunu getirirlerse bizden red gelebilir. Yani şimdiden söyleyelim, sonradan şey olmasın. Şimdi peki bu erken seçimi öne alma kararı nasıl meclisten çıkacak? Şimdi iki yolu var bunun. Bir tanesi Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak bunu iptal ettim demesi. Diyebilir mi? Der. Der. Ama bu durumda şöyle bir şey var. Yani birincisi ne kadar 18 Haziran seçiminden çekindiğini göstermiş olacak. Endişesini göstermiş olacak. İkincisi yani hakikaten benim başka çarem yok. Aslında ikisi de birbirine bağlantılı, aynı şey demiş olacak. Peki meclise getirdiğinde 360 oy gerekiyor. Şimdi meclis aritmetiğine bir bakalım. 360 oy gerekiyor. Adalet Kalkınma Partisi'nin 286 oyu, Milliyetçi Hareket Partisi'nin 48 oyu var. Bir de Büyük Birlik Partisi var, bir oy. Onu da katarsak 335. Yani 360 oya ulaşmalarına 25 oy var. Ha şimdi de diyebilirsiniz ki ya işte bağımsızlardan, grubu olmayan partilerden oy devşirirler, milletvekili devşirirler, onlara milletvekilliği garantisi verirler filan, alırlar. İyi de bunların toplamı, yani grubu olmayan siyasi partilerle bağımsız milletvekillerinin toplamı 18. 25 oy gerekiyor. Yani şimdi üstelik o 18 oydan hani ikisi Demokrat Parti, biri Deva Partisi, biri Saadet Partisi altılı masa üyesi. Yani onların Erdoğan safına geçeceği çok ihtimali yok. Aynı şekilde 4 Türkiye İşçi Partisi üyesi var. Onların da ben Erdoğan'ın değirmenine su taşıyacağını hiç zannetmiyorum. Özeti şu. Eğer seçimi öne almak istiyorsa Adalet Kalkınma Partisi mutlaka ya HDP'nin ya CHP'nin ya İYİ Parti'nin kapısını çalacak. Başka yolu yok. Şimdi HDP şeyine gelirsek zaten ortadaki gerilimi görüyorsunuz. Yani ağzını açan terörist diye HDP'ye şey yapıyor. Hem Milliyetçi Hareket Partisi'nden hem AK Parti'den.
Çok büyük tavizler vermeleri lazım bana göre. Yani farz-ı muhal diye konuşuyorum. Yani böyle bir duyum falan yok ama hani çok büyük tavizler vermeleri lazım. Milliyetçi Hareket Partisi ile nasıl verilir onu da ayrıca şey yaparım. Ya da bunu meclise getirmeyecekler. Meclise normal 18 Haziran şeyini getirecekler. Yani tarihini getirecekler. Dolayısıyla hani böyle bir planda suya düşebilir. Adalet Kalkınma Partisi'nin böyle bir planında suya düşebilir. Şimdi biraz bir adım geriye çekilip resme baktığımızda da şunu görüyoruz. Şimdi iktidar bloğu AK Parti'de, Milliyetçi Hareket Partisi de muhalefete altılı masayı zorluyor. Adayını söyle, adayını söyle, adayını söyle. Onlar da diyorlar ki sen bir seçimin tarihini söyle. Şimdi arkadaşlar sadece bu aday meselesine biz kilitlendik siyasetle ilgilenen kişiler olarak. Ama bir de seçim takvimi meselesi var ve bu ikisi birlikte, bu ikisini birlikte tartışmamız gerektiği ortaya çıkıyor. Çünkü muhalefet de diyor ki abi sen şunu bir bakalım 18'inde mi yapmak istiyorsun, öne mi almak istiyorsun? Ben senin neden ne kadar endişelendiğini bir göreyim. Ondan sonra ben adayımı açıklayacağım. Acelen ne? Diyor. Dolayısıyla hakikaten siyasetteki enerji birikimi giderek artıyor. Siyasetteki enerji birikimi artıyor. İşte bu meclis kavgasında bu biraz açığa çıktı. Sonra sesini duyurmak isteyen gruplar, işte ne diyeyim akaryakıt istasyonları, cerrahlar vesaireler, bunlar seslerini duyurmak için değişik kanallar aramaya başladı. Şu seçimi bir sağ salim atlatalım. Demokratik bir seçim olsun. Türkiye daha iyi bir demokrasiye layık, daha iyi haklar ve özgürlüklere layık bir ülkedir. Layık bir ülkedir ve layık olarak da kalmasını benim can yürekten istediğim, bunun için de mücadele etmekten, demokratik mücadele etmekten çekinmeyeceğim bir ülkedir. Basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü, bağımsız yargı, yargı yasama yürütmenin birbirinden ayrılması, yani anayasanın ikinci maddesinde yazan laik, demokratik, sosyal hukuk devleti ilkeleri uyarınca yönetilen bir Türkiye. Hepimizin amacı bu ve huzur içinde. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.